Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ee, bir kanal açtım ben arkadaşlar ve o kanalda P U B G Mobil, P U B G Mobil Lite çekeceğim. Ee, şu an ilk videosunu izliyorsunuz siz. Ee, bu P U B G Mobil Lite arkadaşlar ve şu an stada atlayacağım. Ee, P U B G Mobile Lite'ın da nasıl bir şey olduğunu e, kısaca tanıtacağım sizlere de arkadaşlar. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite'da kısa bir şekilde istediğiniz yere ulaşabilirsiniz. Çok hızlı gidiyor. Bunda adam P U B G Mobile'deki gibi değil. Ee, arkadaşlar bir de buradaki stadyum e, P U B G'deki School ama buradaki stadyuma e, en fazla kişi buraya atlıyor. Ve arkadaşlar şu an e, telefonumun donma sebebi videoda olmam ve çok kişinin atlamasıdır. Gördüğünüz gibi abi şöyle ben atlayacağım aşağıya. Yoksa yiyecekler beni. Abi bu ne bolluk. Gir içeri, gir içeri. Evet. Abi buradan kurtulursak şöyle skarı çek. Skarı çek. Abi gördünüz adamları yani. Boş konuşmuyorum. Abi o neydi? Ben de ilk kez denk geldim arkadaşlar böylesine. Bizim adamlar halen daha yaşıyor. Bravo onlar. Normalde abi ben de çok fazla bana mı denendi? Evet. Bakın. Abi bunda bir de pompalı yakın temasta hiçbir etkisi yok. Uzak temasta da yok yani. Kısacası pompalı almayı diyorum size. Bizimkiler çatıyı temizlemiş. Hayret. Abi bana da kill bıraksalar. Hop. Lan benim adamım bana sıkıyor. Şşş. Lan tepemde mi adam? Al. Adam. Sen şöyle bir yat aşağı karşı. Bizim adam delirmiş arkadaşlar. Lan kilimi mi çaldı o şerefsiz? Şuralarda bir yerde olması lazım. Evet. Sen arkadaş. Da abi neredeler ya? Şöyle bahçedeler mi? Hoppa. Gördüm. Tamam abi. Sıkıntı yok, sen oradasın. Biliyorum seni.
Canı hiç yok abi. Pushlamaktan başka çarem de yok. Bot muydun lan sen? Doğruyu söyle, aldatma beni. Abi çok kasıyor ya. Böyle bir şey olmaz. Bir de abi şeyim açık. Arkadaşımız da düşmüş. Şöyle red zone'a düşmemek için. Abi bunda çok kasıyor oyun ya. Ses var, ses var abi. Çatıdalar mı? Şöyle mermiyi kırklamamız çok iyi oldu. Ya şu S K S kim ya? Abi kastığı için özür dilerim sizden. Bizim arkadaş gene bana sıkmakta kararlı. Ama e, onun da o fantazisi var galiba. Hoppa, ses var. Abi ses olduğundan eminim ya. Bak evet. Tek bir can, tek bir can. Bu arada arkadaşlar fazla bot çıkmasının sebebi bu oyunu fazla oynayanı yok. O yüzden biraz fazla botu var. Ee, e, bu arada e, ligimi soran olursa pla, e, platin değilim arkadaşlar, tacım. Yanlış çıktı. O kar doksan sekiz mi? Yanlış görmüşüm ben abi. Şöyle şuralarda adam yok. Şu iki x'i aldım da niye aldığımı hiç bilmiyorum. Abi şuraya gideceğim ben tekrardan. Bu biz bizim bir galiba bot. Ya abi bu ne ya? Bana sıkmakla kararlı. Şöyle aşağıda bayağı loot vardı. Korkudan inememiştim. Uzatılmış. Lan lan bir oğlum yapma lan. Abi bizi adam sanıyor galiba. Tamam adamız abi gerçek hayatta da burada kendi adamınız. Şimdi böyle yapma abi ya. Ben en iyisi bunu öldüreyim abi ya. Çok sıkıntı çıkaracağı benziyor. Lan halen daha bana sıkıyor. Bizim S K S ile aradığımız buydu galiba. Çok fazla sıkan.
D P. Şu öldürdüğüm adamların lootuna bakacağım abi. Bunda bir de arkadaşlar kill kasmak bayağı zor. Çünkü abi atlamanla ölmen bir oluyor. Bu zan veya beni öldürmeye çalışıyor. Öldüreceğini sanıyor. Yani öyle bir şey ya. Şöyle beş elli altıları al al al. Abi sıkışmayın, geldim. Ya dövüşmeyin, sıkışın diyeceğim de arkadaşlar şimdi. Botlar, botlar ikisi de bot. Birbirlerini almadan benim gitmem lazım. Olaya yardım edeceğim de nerede olduğunuzu göremiyorum. Şöyle ağaç mı? Yok, burada da değiller. Abi bayağı yakın geldi ses. Bottu galiba ikisi de. Neredeler? O yer değişmişler abi. Bak bizim bir gene bana sıkıyor. Bir peşimi bırakmadı ya. Videonun başında da ben bir peşimi bırakmadı. Şunu almak istiyorum önce. Bu yakındı. Şöyle o bizim botçuk bizim düşürdüğümüzü almadan. Şöyle biz bir alalım. Da nereye? O botçuk A F K kalmış. Severiz. Lan bizim bir gene mi bana sıkıyor dedim de. Yok. Bu sefer diğer ki botçuk sıkıyor. Abi gerçek adam denk gelmedi ya. Bir de gerçek adam öldürüyormuş bizi. Şöyle yat. Abi bunda gözükmen, gözükmemen lazım. Niye diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar bunda ee, nasıl diyeyim, harita küçük ve istediğin yerlere uçabilir. Evet, şimdi gerçek adam bulduk. Lafımı yarıda kestiler. O, onun için de özür dilerim. Çünkü abi harita küçük ve bizim bir. Abi bu bizim bir bana mı sıkıyor? Ne yapıyor ya? Şöyle bir takıma alalım. Biz konuşmuyor da. Çok saçma değil mi abi bana sıkması ya?
Enemy!
Hop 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 hop. Hayır dostum, davranma silahına.
Enemy down!
Öldürmediğin için çok teşekkürler arkadaşım.
Bunda bir de R P arkadaşlar. R P yüz değil ve otuz arkadaşlar ve bunda U C değil, B yok. U C, U C değil de neydi? Abi şu an aklım karıştı. Ya bir tane para birimiydi. Bak bu bizim bir galiba benim arabama sıkacak. Oo, sonunda anladı be. Sonunda onun adamı olduğumu anladı. Ay bu çok hayret verici ama anladı ya. Ve yedileştiyiz arkadaşlar. Lan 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 lan, bu bot değil, bu bot değil. İlk bizim bir ölecek. Son anda. Lan bana sıkıyor bu gerizekalı. Çok ses yaptık, çok ses yaptık. Bu arada da biz bir o altı x falan A V M severiz. Abi şöyle A V M'yi riske atmak istemiyorum. Lan drop'u da bulutlamış. Şöyle altı x A V M. Tamam, şu üç x attık, iki x attık, şu lazerleri attık. Şu yedi altmış ikileri attık. Şöyle karşım ben bir bineyim. Takım arkadaşımız da öldü abi. Ölürse hiçbir anlamı kalmaz. on bir, on dokuz kişi var karşımızda ve biz on birleşteyiz. Ve bu oyundaki kill rekoru yanlış hatırlamıyorsam yirmi idi. Yani bazıları... O karşım bomba bana mı? Bizim bir gene bir bize bomba çekti. Şöyle bir pusu mu var lan burada? Aa, M dört yüzü almadık abi biz ya. Orada ben de diyorum neyi alacaktım. Gene alan verdi ya. Bu ne saçma ses var. Tamam, M dört yüz on altıydı burada. Lan hop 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 hop. Bir dakika bir dakika bir dakika. A V M kullanmak istiyorum ben. Lan nereye kaçıyorsun kardeşim? Kardeşim yalnız çok ayıp oluyor ya. Adamlar orada sıkışırken biz ne yapıyoruz? Tamam kanka, bindim bindim bas. Ya abi adamların ortasına atacak beni. Buna müsaade edemem ben ya.
Bot değiller ya. Şöyle canımı basayım. Almam lazım o adamları. Hem size güzel bir video. Bot bu. Bu bot. Şunu bir çal... Lan lan lan.
Enemy down. Enemy down.
Bizim bir mi çaldı lan? Abi dokuz leşe düştüm. Anlamadım ne oldu. Abi bir sıkıntı mı var ya? Lan dokuz leşe düştüm. Abi on bir değil miydim? Abi bir editlerken bakacağım, ben on birdim diye hatırlıyorum. Ya siz başa sarıp bakabilirsiniz de on birdim ya ben. Abi bu nasıl saçma iş oldu ya? Şu drop'u da alalım, rastgele ya. Abi şu drop'a geleceklerine inanıyorum. Bunda bir de drop popüler. Yani lan bot. Onun bu botlar ne kadar ayık kalıyorlar ya. Veya bot taklidi yapan birileri var.
Enemy. Enemy down.
Sen bir düş karşı. O alan geldi. Arkamda ses vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi alan ölmek istemiyorum. Lütfen araba olmasın. Şurada e, üç son bir kişi o da arkamda. O, o alanı ölecek galiba. İyi izleyin arkadaşlar. Lan. Oo. Lan lan lan. Bizim biri öldürme.
Enemy.
Bayağı yedi, bayağı yedi. Eve girdi, eve girdi. Ya abicim bir dur. Galiba bunu oynayan çocuk abi ya. Eve girdi abi yanılmıyorsam. Ee, o zaman A V M kullanacağız biraz.
Enemy. Enemy down.
Bu kadar. Evet arkadaşlar, birincilik. A V M'yi kullanamadık. Onun için üzgünüm. on bir leş, güzel leş aldık ve birinciyiz. Ee, dediğim işte bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki elde P U B G olacaktı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Herkese hoşça kalın.